Evet. Yine gördüğünüz üzere bir hayırsever arkadaşımız bolca mama dökmüş. Allah razı olsun ama bu kediler bunu bitirmesi mümkün değil. Kuşlar, kargalar yiyecek. Onlar da zaten ya tok ya da birbirlerinden çekiniyorlar. Yani daha dikkat edersek, daha dikkatli olursak, ne bileyim azar azar yiyeceği kadar işte yazık ya bizden çekindi. Dur bakalım, çağıralım biraz. Gideni geri getirdik. Başka gelen giden yok. Allah razı olsun. Suları var, mamaları var. Havada yağacak gibi değil. Bize değilmiş, başka arkadaşlar var, top oynuyor, onlara çaldı. Evet, şöyle gösterelim bakalım. Hadi Allah'a emanet olun.